Maşallah.
Maşallah maşallah.
Allah nazardan.
<laughs> Arkadaşlar kaç saattir ders çalışıyoruz?
7.1.
7 şu an için 7 saattir ders çalışıyoruz. Beynimiz çalışsın diye küçük bir tatlı molası verdik. Şimdi onu eklerim buraya.
Sen
Güzeldi arkadaşlar. Lakin benimkisi biraz kötüydü. Zaten hayattaki şansım hep böyle oluyor. Çünkü sıcak diye gittim, <laughs> buz gibi yedim tatlı buz gibi ve adam 3 saniye sonra yeni tatlı yaptı. Değil mi?
Bence de şans meselesi bu işte ya.
Şanssız gelmişiz doğuştan. Zaten şanslı olsam erkek doğardım diyeceğim. Yani genelleme yapacağım. Öyle. Havada soğuk mu Eyüp?
Yanıyor ortalık, bence çok sıcak.
Bence değil. Bence soğuk değil.
Bence çok sıcak.
Gidip bir 10 saat çalışıp bugünü bitirelim arkadaşlar. Teşekkürler. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye yap bye.